Herkese selam. Yeni bir kripto analiz videosuna da hoş geldiniz. Dostlarım, Bitcoin yeni bir yukarı yönlü atağa hazırlanıyor olabilir. dört saatlik grafikte bir boğa bayrağı formasyonu vardı ve bunu bildiğiniz üzere yukarı yönlü kırmıştık zaten. Şu anda tekrardan aynı durum yaşanıyor olabilir. Tekrardan yukarı yönlü bir hamle gelebilir Bitcoin'den. Bunun hakkında daha fazla detay öğrenmek istiyorsanız arkanıza yaslanın, videonun keyfini çıkarın. Herkese selam, tekrardan hoş geldiniz. Bir kez daha bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Dostlarım, bildiğiniz üzere her hafta iki yüz dolarlık bir çekiliş yapıyoruz. Buna katılmak çok basit. Orijinal İngilizce kanalımıza ve Türkçe kanalımıza abone olup çanlarını açtıktan sonra videolarımızın yorumlarına herhangi bir şey yazdığınızda otomatik olarak çekilişe katılıyorsunuz. Evet, dört saatlik grafikten başlayalım. Sizlere videonun girişinde bahsettiğim gibi Bitcoin yukarı yönlü bir hamle daha yapmaya hazırlanıyor olabilir. Buradaki iki seviye arasında Bitcoin şu anda gitgellere başladı. Burada bir e, potansiyel boğa bayrağı formasyonu yaşanabilir. Daha önceki boğa bayrağı formasyonunda gerçekten çok güzel bir yükseliş yaşamıştı Bitcoin. Buradaki potansiyel boğa bayrağı formasyonumuzun yukarı yönlü fiyat hedefi de yirmi beş bin seviyesinin üzerine, yirmi altı bin seviyesine gerçekten çok yakın. Aslında bu fiyat hedefi Bitcoin için özellikle şu son zamanlarda yaşanan fiyat aksiyonlarından sonra gayet güzel. Ayrıca buradaki fiyat hedefi gerçekten önemli. Günlük grafikte bir şey göstereceğim bunun eliyle. Günlük grafiğe geçtiğimizde aslında dışarıya zoomladığımızda görüyoruz ki Bitcoin buradaki fiyat hedefiyle buradaki sarı direnç çizgisini de kırmış oluyor yukarı yönlü ki burası gerçekten Bitcoin için önemli bir direnç seviyesi. Evet, şimdi bu fiyat hedefimizin bize ne kadar yüzde kazandırdığına bir bakalım. Çünkü gerçekten güzel bir fiyat hedefi. Özellikle dört saatlik grafikte gerçekten güzel bir yüzde olduğunu söyleyebilirim bunun. yüzde sekizin yüzde dokuzun arasında bir e, kar oranı veriyor bizlere. Kesinlikle kaldıraç kullanmadan bu tarz kar oranları insanların hayatlarında gerçekten çok büyük bir etkiye sahip olur. Saatlik grafiğe geçtiğimizde aslında buradaki seviyeyi halihazırda kırdığımızı görüyoruz. Bu seviyeyi kırıp aşağı yönlü tekrardan bir düşüş yaşamışız. Saatlik grafikte bir reddedilme yaşamışız. Şu an tekrardan e, bulunduğumuz önümüzdeki direnç seviyesinin üzerindeyiz zaten. Evet, şimdi tekrardan günlük grafiğe geldiğimizde e, tekrardan buradaki sarı direnç seviyesini görüyoruz. Bitcoin'in buradaki sarı direnç seviyesini test etmesi son aylarda yaşadığı en büyük testlerden birisi olabilir. Bitcoin için gerçekten çok önemli bir seviye ve kesinlikle bu seviyenin yukarı yönlü kırılması lazım. Çünkü aslında en son e, Bitcoin bu buradaki sarı direnç seviyesinin üzerinde bulunduğu zaman Bitcoin e, iki bin yirmi iki Ağustos ayındaydık. E, gerçekten e, çok uzun bir süre olduğunu söyleyebilirim. Yaklaşık olarak altı aylık, beş altı aylık bir süre yaşandı e, ve ondan sonra Bitcoin direkt yani bir düşen bıçak gibi aşağı düşmeye başladı. Evet, şimdi sizlere güzel sevindirici bir haberle baş-, devam etmek istiyorum. Goldman Sachs iki bin yirmi üç senesinde en iyi performans gösteren varlık ödülünü Bitcoin'e verdi. Buradaki aslında toplam geri dönüşü ve risk dahili geri dönüşlerine baktığımızda aslında Bitcoin'in diğer bütün varlıkları burada, e, performans açısından geçtiğini görüyoruz. Buradaki varlıklar arasında işte emlak varlıkları, altın gibi şeyler varken Bitcoin en tepede. Evet dostlarım, videoya devam etmeden önce sizlerin birkaç saniyesini almak istiyorum. Kanalımızın partnerlerinden Prime X B T biliyorsunuz. Sizlerle onun hakkında çok fazla kez video çektim. Prime X B T platformu hakkında.
PrimeXBT'nin en göze çarpan özelliği bir copy trading e, platformuna sahip olması kendi platformlarının içinde. E, böylece aslında e, işlemlerinizi hiç kafanıza takmadan, hiç stres yapmadan sizin yerinize başkalarına yaptırabiliyorsunuz. Profesyonel olarak trade yapan insanlar burada sizin yerinize işlemler yapıyor. Ayrıca copy trading platformlarında Wall of Fame denen bir e, özellikleri var. Bu gerçekten çok iyi bir özellik. Bunu dinlemeniz lazım. Bu Wall of Fame e, listesinde bu copy trading'de profesyonel olarak işlem yapan traderların hangilerinin en iyileri olduğunu görebiliyorsunuz. Burada en üst seviyede bu işlemleri yapan insanları görüyorsunuz. Burada görüyoruz ki birkaç trader yüz doksan iki yüz Bitcoin'e kadar e, müşterilerinin işlemlerinden e, ödemelerini yapmış. Yani bu yaklaşık milyonlarca dolara tekabül ediyor. Sadece bir profesyonel trader'ın bunu yapması gerçekten inanılmaz. Sizler de bu tarz e, copy trading platformlarıyla ilgileniyorsanız PrimeXBT'nin bağlantısını açıklama kısmına bırakıyorum. O bağlantıyı kullanarak PrimeXBT'ye kayıt olarak bugün copy trading'e başlayabilirsiniz. Evet, şimdi Twitter'daki e, bu gönderiye bakmak istiyorum. Aslında bu gönderi Bitcoin'in ne kadar e, gelecek için harika bir yatırım varlığı olduğunu gösteriyor diyebilirim. Bitcoin buradaki diğer e, listedeki varlıkların hepsinin belki de toplamından son on yıldaki geri dönüşü daha fazla. Burada Nvidia, Tesla, A M D gibi şirketlerinin ne kadar çok büyük yüzdelerle son on yılda geri dönüşler yaptığını görüyoruz. Ancak hiçbir Bitcoin'in kesinlikle yanına bile yaklaşamaz. Evet, şimdi sizlerle buradaki grafiğe de bakmak istiyorum. Daha sonra ise potansiyel olarak alabileceğim önemli bir coin var, önemli bir altcoin var. Ondan bahsedeceğim sizlere. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. Evet, buradaki grafik aslında gösteriyor ki altınla Bitcoin'in birbirine çok yakın hareketler yaptığını görüyoruz. Altın Bitcoin'den birkaç ay önce davranarak e, Bitcoin'in aslında daha gelecekte neler yapacağını bizlere gösteriyor olabilir mi? E, buradaki bir, iki, üç, dört, beş, altı adımlık bir e, ayak var ve bu altı adımlık ayağın aslında neredeyse hepsinde Bitcoin altını kopyalamış diyebilirim sizlere. Yani buradaki grafiğe bakarak konuşuyorum ki önümüzdeki aylarda Bitcoin'de çok ciddi yükselişler görebiliriz. Bildiğiniz üzere Ethereum ağında e, Doodles isimli bir N F T serisi, bir N F T ekosistemi var. Doodles iki ekosistemi de şu anda Flow zinciri üzerinden, Flow blockchain üzerinden çıkacakmış. E, şu anda Flow'un aslında grafiğine bakıyorum ve şu anda bir nokta iki dolarlık e, çok düşük bir fiyatı var. All time high seviyesinin kırk dolar seviyelerinin olduğunu görüyoruz. Yani Flow e, son yaşanan bu haberlerden dolayı yüzde sekizlik bir yükseliş yaşamış zaten yirmi dört saatte tekrardan all time high seviyesine gelebilir mi? Evet dostlarım, bugünün videosu bu kadardı. Bence sizler de kendi araştırmanızı yapmak için Flow'a bir göz atabilirsiniz. Kesinlikle e, özellikle boğa marketinde harika işler çıkartabilir diye düşünüyorum. Tabii ki de bu benim düşüncem. O yüzden kendi araştırmanızı kesinlikle yapın. Ayrıca PrimeXBT'yi e, daha fazla öğrenmek istiyorsanız açıklamaya bir link bıraktım. Oraya gidebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.